Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Gülümse Kaderine dizi setinden daha bir görüntü, daha bir foto gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Gülümse Kaderine dizisinin başrol oyuncuları Sude Güler ve muhteşem oyunculuk, her zamanki gibi karizmatik halleriyle büyük bir beğeni elde etmiş olan Doğan Bayraktar yine her zamanki gibi muhteşem görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için set görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sude Zülal Güler'in ve muhteşem karizmatik oyuncu Doğan Bayraktar'ın muhteşem aşk kokan görüntülerini izlemiş olacaksınız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzu izlemeyi sakın unutmayın.